Merhabalar Barış Büke.
Merhabalar.
Şimdi sana soracağım soru bence çok önemli. Gebe olan kadının dikkat etmesi gereken noktalardan bir tanesi.
Evet. Hı. Hı.
Erken doğum nedir? Risk faktörleri nelerdir? Her kadının başına erken doğum tehdidi gelir mi?
Şimdi erken doğum hakikaten perinatolojinin en önemli konusu bence. Çünkü prematürite çok büyük bir sıkıntı. Ee, prematüritenin nedeni erken doğum. Ee, erken doğum e, bazen erken doğurtmak gerekiyor bebekleri. Ee, işte annede olan bir rahatsızlık nedeniyle, bazen e, bebeğin içeride yaşadığı sıkıntı nedeniyle gelişme geriliği olan bebeklerde özellikle. E, bazen mecburen doğurtmak gerekiyor. Bazen de e, çoğu zaman da e, kendinden başlayan, önlenemeyen bir süreç olarak ilerliyor. Erken doğum neden oluyor? Erken doğumun en sık nedeni e, enfeksiyon. Hangi enfeksiyonlar? En sık idrar yolu enfeksiyonu. İkinci sık vajinal enfeksiyonlar ve e, gizli sık neden olarak da söylenen diş enfeksiyonları. Onun için de e, gebelikte bu üç şeye, konuya dikkat etmek lazım aslında. E, mutlaka en geç bir buçuk ayda bir bir idrar kültürü görmek lazım. Önleyebilmek adına. E, vajinal akıntı olduğunda, özellikle sarı, yeşil ve kötü kokulu akıntılarda hastanın hemen doktoruna bunu iletmesi lazım. Var olan enfeksiyon e, hekim tarafından zaten gerekli şekilde çözülecektir. Gerekirse bunun için vajinal kültür almak lazım. E, ve diş açısından da her gebenin hiçbir şikayeti olmasa dahi muhakkak bir diş hekimi muayenesi olması gerekir. E, fark etmediği, gebe kalmadan önce de gidebilir ama gebeyken de diş işlemlerinin yapılmasında lokal anestezi altında hiçbir problem yoktur.
Gebe kalmadan önce gidersek eğer diş hekimi muayenesine.
Şu yirmilik dişin çekilmesinden tutun da işte kanal tedavisi, çekim, dolgu, bunların hepsi yapılabilir lokal anesteziyle. Lokal şeylerden gebelikte korkmayız. E, lokal anesteziden de korkmamamız gerekir. E, diş hekimleri bu konuda çok çekinceli. E, ama endişe ettikleri gibi bir durum yok aslında. E, hastaya aman bir şey olur bebeğine diye diş müdahalesi yapmayıp yollamak çok büyük zarar vermektir. Çünkü orada oluşan bir apse, oradaki bir çürükteki bir enfeksiyon vesaire kana karışıp erken doğum nedeni olabilir. Ee, onun için de bu enfeksiyon kaynaklarına dikkat etmek lazım erken doğumu önleme açısından. Erken doğum riski yaratan faktörler neler? Aile hikayesi evet etkiler. Kişi daha önce erken doğum yaptıysa bu riski oldukça arttırır. Ee, Normalde e, hiçbir fiziksel e, egzersiz yapmayan kişiler gebelikte egzersize başladıklarında bu bir miktar erken doğum riskini arttırır. Ee, ama rutinde egzersiz yapan kişiler normal hayatlarına aynı şekilde devam edebilirler. Ee, zannedildiği gibi spor, egzersiz her gebede rutin riski arttırmaz. Ama risk grubundaki gebelerin tabii ki hekimlerine danışarak karar vermeleri gerekir. Ee, erken doğum nedenlerinden en aşırı olanı aslında rahim ağzı yetmezliği. Bu daha çok e, ikinci üç ay ağrısız kayıpları olarak ortaya çıkar. E, otuz yedi haftanın altındaki tüm doğumlar aslında erken doğum olarak kabul edilir literatürde. Ama klinik olarak bizleri zorlayan otuz dört haftanın altındaki erken doğumlardır. yirmi sekiz haftanın altındaki erken doğumlara da aşırı erken doğum, e, diyebiliyoruz. E, ilerisi için en büyük sıkıntı yaratan bunlardır. yirmi sekiz haftada bir bebek doğduğunda yüzde doksan beş yeni doğandan sağlıkla taburcu olabilir.
Bizim öyle çok bebeğimiz var değil mi?
Evet, yirmi sekiz haftayı doldurduğunda. yirmi dört hafta yaşayabilirlik sınırıdır. Bunu Amerika'da yirmi ikiye çektiler ama açıkçası bizim ülkemizde, e, bu kadar iyi yeni doğan koşulu sağlanabiliyor mu? E, belli merkezlerde sağlanabiliyor. İzmir'de biz bu açıdan şanslıyız. E, yirmi dört hafta altı gün, yirmi dört hafta beş gün doğurtup şimdi ziyaretimize gelen bebeklerimiz var.
Sağ olun.
E, ama oran elli elli bu haftalarda, onu bilmek lazım. E, ama yirmi sekiz haftaya geçen bebek yüzde doksan beş yeni doğandan sağlıkla çıkıyor. Onun için yirmi sekiz hafta bizim için kutsal bir hafta.
Hı hı.
E, yirmi dört yirmi sekiz hafta arasında da bebeklerin şansı var. yirmi sekize yaklaştıkça şansı artıyor. E, ama yaşayabilirlik sınırı yirmi dört. E, bu bebekleri biz doğurttuk. Yeni doğandan sağlıklı çıktılar. İş burada bitmiyor. Bu bebeklerin görme, duyma sıkıntıları olabiliyor. Kafa içine kanama riski çok fazla oluyor prematür bebeklerde. O da bir takım sekeller bırakabiliyor. Ee, genellikle bu zannedildiği gibi zeka geriliğinden çok lokalize, oradaki, e, mevcut alana göre değişiyor. İleride epilepsi olarak karşımıza çıkabiliyor. Ee, erken doğum maalesef, e, toplum sağlığı açısından çok önemli ve yüzde yüz engellenemeyen bir şey. Ama belli işaretleri kovalayarak ancak bunları yakalayabiliriz. Ee, özel pratikte bu mümkün ama genel, e, Devlet sağlık politikası olarak bu dediklerimizin her birini herkese uygulamak çok da mümkün değil. Onun için herkesin enfeksiyonlara karşı uyanık olması gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.